Herkese yeniden merhaba. Ben Sinem, YouTube kanalıma hepiniz hoş. Arkadaşlar bugün soru cevap videosuyla sizlerleyim. Bana 2 ay önce, yaklaşık 2 ay önce sorular sordunuz. Ve bunları bugün cevaplayacağım. Neden bu kadar gecikti bu video diye soruyorsanız gerçekten tamamen benim üşengeçliğim, tamamen bu videoyu çekme isteğimin olmamasından kaynaklıydı. Şimdi oturdum ve bir güzel sizin sorularınızı yanıtlayacağım. Bu arada videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Eğer beni tanıyan videosu da istiyorsanız benim hakkımdaki sadece kişisel sorularınızı bu videonun altına bırakırsanız ilerleyen zamanlarda böyle bir video da gelebilir. Zaten bu videonun içerisinde küçük küçük sorular var bununla ilgili. O zaman haydi videoya geçelim. O video çok güzel gidiyor. Böyle tam sonlarına yaklaştık derken ekrana bir bakıyorum. Kayda almamışım. Benim için bir dakikalık saygı duruşu ve bir dakikalık kahrolma süresi ekler misiniz şuraya? Bir ağlayıp geleceğim çünkü. <laughs> Olduktan sonra tekrar kamera karşısına geçtim. Bu sefer bakıyorum kayda alıyor muyum, almıyor muydum veya kayıttan çıktı mı diye. Bu sefer gerçekten bakıyorum. Daha sonra İlknur'un sorusuna geçelim. İlknur sormuş ki artık soruları birazcık ezberledim. Çünkü bu videoyu 5. 6. çekiyorum. Bir zahmet ezberledim. Şurama da tokamı taktım ki onunla oynayayım, oyalanayım, hani sıkılmayayım videodan. Çünkü 5-6 kere çekince insan sıkılıyor ve çekmek istemiyor. Ama sizlere söylemiştim bu videoyu çekeceğim. O yüzden çekeceğim, merak etmeyin. Bunu da yayınlayacağım en kısa sürede. Arkadaşlar İlknur sormuş ki DGS sınavın nasıl geçti? DGS sınavım çok iyi geçmedi. İstediğim puanı alamadım. İstediğim netleri yapamadım. 2 yıl daha ne okumayı düşünüyorsun demiş. Zaten bu işe maliye isteyerek girmiştim. İstediğim üniversite Akdeniz Üniversitesi tabii ki. Orada okuduğum için ve oradan devam etmek istiyordum. Akdeniz olmadı. Başka şehirde okuyup mutlu olacağımı sanmadığım için hani mesela Akdeniz'e yakın veya Ege Üniversitesi evime yakın vesaire. Böyle yerlerde mutlu olmayacağımı bildiğim için ben de açık öğretimden okumaya karar verdim. Zaten hani Akdeniz olmuyorsa hiç zorlamayacaktım. Boşu boşuna da masrafa girmeyecektim. En kötü çalışırım, açıktan okurum kafasındaydım. Korona geldi zaten. Korona ile beraber açık öğretim, örgün öğretimden bir farkı kalmadı. Online dersler devam. Online sınavlar devam. O yüzden pek bir sıkıntı olmadı. Şu an maliye 3. sınıf öğrencisiyim arkadaşlar. Maliye geçiş yaptım. Anadolu Üniversitesi'nde okuyorum. Şengül sormuş, İzmir veya Antalya'yı her açıdan kıyaslar mısın demiş. Aslında İzmir'de seven insanlar kadar Antalya'yı seven de var. Fakat ben İzmir'de yaşayıp Antalya'da okuduğum için Antalya'yı daha çok sevdim. Ne bileyim, burada hiç öğrenci kafasında olmadım. Yani ailemin yanında yaşıyorum zaten ama orada ayakta durmayı öğrendim.
Tek başıma bir şeyleri halledebilmeyi, sorunlarımı çözebilmeyi, paramı yetiştirebilmeyi öğrendiğim için benim için Antalya'nın yeri başka. Antalya'yı daha çok seviyorum. Ulaşım açısından çok daha rahat. İzmir'de ulaşım çok zor. Benim buradan kalkıp bir yere gitmem en az yarım saat, bir saatimi alırken ulaşım zorluğundan ve trafikten ötürü. Antalya'da çok rahat, tek otobüste 10 dakikada istediğim gibi her yere gidebiliyorum. En fazla Lara'ya gidemem biraz uzak olduğu için. Lara'da zaten çok işim olmuyor. Sadece gezmeye veya AVM'ye gidiyordum. O yüzden Antalya'yı her açıdan daha iyi buluyorum. Sahil açısından da çok güzel. İzmir'in sahilleri evet biraz kokusu kötü. Ama olsun, güzel. Ama Antalya benim için gerçekten çok daha iyi. Ortam olarak demiş. Ortam olarak da Ege Üniversitesi'nde bir kampüs ortamı göremedim açıkçası ben. Daha eski olduğu için de olabilir. Antalya tam anlamıyla tam bir kampüs ortamı var. Gerçekten üniversitede olduğunuzu hissediyorsunuz. Ama Ege'de ben böyle bir ortam göremedim. Ege'de birkaç kere gitme şansım olmuştu. Ortam açısından, yani üniversite ortamı açısından da kesinlikle Antalya'yı seçiyorum. Serven yazmış, artık Akdeniz'de okumuyor musun demiş. Artık Akdeniz'de okumuyorum arkadaşlar. Mezun oldum, diplomamı aldım ve gerçekten üniversiteyle artık bağım kesildi. Öğrenci kartımı da teslim ettikten sonra dedim artık bitti gerçekten. Bu bir tık üzmedi değil, üzüyor ama gene de Antalya'da arkadaşlarım olduğu için Antalya'ya sürekli gelip gidebilirim. O yönden hala nice'ım. Belki Antalya'da çalışırım. Belli olmaz. Hangi şehirde yaşıyorsun? İzmir'de yaşıyorum. Azerbaycan hakkında ne düşünüyorsun demiş. Azerbaycanlılara gerçekten Türklere çok yakın hissediyorum arkadaşlar. Belki de Türklerin konuşmasına yakın olduğu için, belki anlaşılabilirliğimiz çok daha fazla olduğu içindir. Bilmiyorum ama Azerbaycan'da da takipçilerim var. Kitleyi görebildiğim için oradaki kitleyi de görebiliyorum. Buradan Azerbaycan'daki takipçilerime selamlar. Çok çok selam söylüyorum. Şey gibi hissettim. TV programı sunuyormuş gibi. Buradan Azerbaycan'a selamlar. İşte Acun abi, ben Azerbaycan'a <laughs> geldim. Hanife demiş ki öyle cana yakınsın ki BFF olmak isterdim. Neden uzaklardasın demiş. Hanife, gerçekten böyle sıcaklığımı hissettiysen çok teşekkür ediyorum. Umarım bir yerlerde karşılaşır ve bir kahve içebiliriz. Seninle tanışmayı çok isterim. Biri yazmış ki Insta'dan istekleri neden kabul etmiyorsun? Arkadaşlar Instagram'dan aslında istekleri kabul ediyorum. Fakat fake hesapları veya fake hesap görünümlü hesapları kabul etmiyorum. Niye diye sorarsanız kişisel hesabım ve orada istemiyorum böyle takipçileri, daha doğrusu hesapları. Çünkü fake hesaplardan beni stalkluyorlar ve hesabımın içerisinde fake hesap olsun istemiyorum. Eğer beni normal hesaplarınızdan veya fake hesabınızdan takip etmek istiyorsanız veya bana ulaşmak istiyorsanız Sinem'in.güncesi hesabı, şuraya kullanıcı ismini bırakırım. Oradan da ulaşabilirsiniz. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Orada da Reels'ler çekiyorum. Aktif bir şekilde kullanmaya çalışıyorum orayı da.
Bilmeyenler için oraya da mesaj gönderebilirsiniz. Kendi hesabımdaki mesajlara da dönüyorum. Oradaki mesajlara da dönüyorum. İstediğiniz yerden yazabilirsiniz. Sadece kendi hesabımdan, yani kişisel hesabımdan fake hesapları veya fake görünüm hesapları kabul etmiyorum. Nasıl bu hesaplar derseniz, mesela işte kız 100 kişi takip etmiş ama 20 kişi dönmüş. Bu şekilde fake hesap da olabilir. Kendi hesabı da olur. Bunu ayırt edemediğim için bu şekilde görünümlü hesapları kabul etmiyorum. Kısaca böyle diyebilirim. Daha sonra Burcun ne? Başak veya Aslan olabilir demiş birisi. İsmi yabancı <laughs> olduğu için okuyamıyorum. Arkadaşlar ben Akrep Burcu'yum. Aslan veya Başak değilim. Hayatında kırmızı çizgimdir dediğin şey nedir demiş Sultan. Gerçekten yalandan nefret ediyorum. Yani yalan benim kırmızı çizgimdir. Çünkü bazen yalan söyleyen insanların yalanlarını biliyorum. Daha doğrusu söylediği yalanın gerçeğini biliyorum. Ve yüzüme baka baka yalan söylenmesi gerçekten beni çok rahatsız ediyor. Buradan izleyen arkadaşlarım varsa veya çevrem varsa yüzüme bakarak yalan söylemeyin lütfen. Gerçeklerini bildiğim şeyleri bana doğru şekilde söyleyin. Yalan söylemeyin. <laughs> O yüzden ya bilmiyorum, genel olarak yalandan nefret ediyorum. Elbette ki her insan yalan söyler. Ben hiç yalan söylemiyor muyum? Evet, mecbur kaldığım anlarda ben de söylüyorum. Ama öyle anlar geliyor ki mesela bir arkadaşımızdan bahsedeceğim burada. Hani kız bütün hayatı yalan çıktı ya. Kızın bütün hayatı yalan çıktı ve biz gerçeklerine hani şey yapıyoruz. Aa kanka bu da mı yalanmış ya falan, böyle gerçekler ortaya çıkınca ağzından kaçırıyor çünkü. Mesela işte diyor ki ben işte pembe giymeyi sevmem diyor. Tamam, dolabını bir açıyor ama pembe kıyafet dolu. Misal. Hani böyle saçma saçma yalan söyleyen insanlar gerçekten hayatınıza çıkarım varsa da leş gibi insanlar, ben zaten çıkardım, merak ediyorsanız söyleyeyim. Böyle saçma sapan yalan söyleyen insanları gerçekten sevmiyorum. Bu benim sanırım <laughs> kırmızı çizgim olabilir. Böyle net bir şey yok hayatımda. Tekrar şansın olsa Akdeniz Üniversitesi'ni seçer misin demiş birisi. Kesinlikle tekrar şansım olsa Akdeniz Üniversitesi'nde okumayı seçerdim arkadaşlar. Daha iyi bir kampüsü düşünemiyorum. Ayça sormuş hangi bölüm okuyorsun? Hiç söylediğim bir yere denk gelmedi mi demiş. Arkadaşlar aslında söylüyorum ama belki siz dikkat etmemişsinizdir ya da mezun olduğum için çok direkt mezun deyip de geçebiliyorum. Akdeniz Üniversitesi Muhasebe ve Vergi Uygulamaları mezunuyum arkadaşlar. Anadolu Üniversitesi Açık Öğretim Fakültesi'nde maliye okumaktayım. 3. sınıfım. Buradan tekrar bilmeyenler için söylemek istedim. Irmak neden düzenli video atmıyorsun demiş. Gerçekten düzenli video atmayı ben de çok istiyorum. İşte mesela bu videoyu çekme fikri benim 3 ay önce aklıma gelmişti ama ben şu an çekebiliyorum. Çünkü motivasyonum olmuyor, isteğim olmuyor.
İçime sinmiyor ya da o yüzden çekmiyorum. Bu şekilde düzenli videoda atamıyorum. Başka şehirde yaşamak veya okumak zor oldu mu demiş. Bence başka şehirde okumak benim için çok daha iyi oldu. Hayatım için iyi oldu. Çünkü başka şehre gittim. Tek başımaydım. Ben ve bavulumla beraber koca bir şehirde tek başımaydım. Kendime yeni bir hayat kurdum. Yeni bir arkadaş çevresi edindim. Yeni bir plan kurdum. Mesela her şeyin değişiyor. Orada yemek düzenin, işte sabah uyanma düzenin, arkadaş çevren, her şeyin değiştiği için ve geçimini de kendin sağladığın için bu şekilde bence daha iyi oldu. Herkes dışarıda okursa hayata daha rahat atılır diye düşünüyorum arkadaşlar. Şu çayımı da bir saattir içemedim. Birisine söylemek istediğim veya hiç söyleyemediğim bir şey oldu mu? Her insanın olmuştur. Dilin ucuna geliyordur ama söyleyemiyorsundur. Bu bende de oldu ve bu beni gerçekten kötü hissettiriyor. Bunun ne olduğunu sormamış. Zaten sorsa da söylemeyecektim. Varsa seni nasıl hissettiriyor demiş. Gerçekten hani öyle anlar gelir ki tam söyleyecek olsun ama söyleyemezsiniz ya. Berbat bir his. İleride kendini nasıl biri olarak görüyorsun demiş. İleride kendimi otoriter bir iş kadını olarak görüyorum. Yani iş kadından kastım herhangi bir çalışan olabilir. Sadece çok otoriterim ve dediğim dedik bir insanım. Bu gerçekten kötü bir özellik. Yani kendimde de çok iyi olarak söyleyebileceğim bir şey değil. Ama ileride kendimi gerçekten sinirli bir çalışan olarak görüyorum ve bu hiç hoş değil. Muhammed gelecekte hayatında olmasını istediğin şeyler nelerdir demiş. Şu anki hayalim gelecek için araba almak. Gerçekten böyle paramı biriktirip kendime ait bir arabam olsun çok istiyorum. Ehliyetim var. Belki ehliyetle ilgili merak ettikleriniz varsa onunla da ilgili bir video çekerim. Ehliyetim var ama kendime ait bir arabam yok. Ailemin arabasını da her zaman kullanamayacağım göre kendi arabamın olmasını istiyorum. Çünkü kaza yaparsam bile benim arabam sonuçta. Hani çok bir koymaz bana. O yüzden böyle kız arkadaşlarımla beraber seyahat etmek, tatile çıkmak çok istiyorum. Böyle hep beraber arabaya dolaşıp böyle bir hayalim var. Umarım yakında bunu gerçekleştirebilirim. İrem sormuş kaç yaşındasın diye. Ben 98 doğumluyum, 22 yaşındayım şu anda. Artık yaşım ilerliyor. 23'e doğru adım adım gidiyoruz vallahi. Artık ünde okumuyor musun demiş. Arkadaşlar Akdeniz'de okumuyorum sadece. Üniversite hayatım devam ediyor. 3. sınıfım dediğim gibi. Hangi şehirde yaşıyorsun demiş. İzmir'de yaşıyorum. Hangi bölümü okudun demiş. Muhasebe okudum. Zaten bunu söyledim. Sevgilim var mı demiş. <laughs> Hayır, yok. Daha sonra birisi de sormuş ki boyun kaç? Arkadaşlar boyum 1.60. Daha uzun görünüyorsun diyenler var. Evet, daha uzun göründüğümü söyleyen çok fazla insan var hatta. Ama boyum 1.60 arkadaşlar. Bacak boyum daha uzun. O yüzden daha uzun gösterdiğimi fotoğraflarda çok söyleyen var. Bir de o fotoğrafın açısıyla alakalı. Son sorumuz da buydu arkadaşlar. Eğer buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Lakin videoyu bitirmeden önce kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Haydi herkese o zaman başka bir videoda görüşmek üzere.